Gavadi me kuta tena çebe.
Acı şile ne yapayım?
Gavadi
Bak ne
Gavadi
Belediye خدا
Gavadi me kuta tena te xwazî tu hatin. Eme kuta tena.
Nefes alamıyoruz ya. Altı bu kadar ayop evet gerçek ya ben. Ya ne bak ya.
Çiçeğe icab da kuli hatiye.
ما تبيني حالي.
Kepçeyi göndermişler yolu kapatsın diye, açsın diye.
Bu bak belediye burayı kazmış. Genç burayı. Evet çekti Öyle bırakıp gitmiş.
Bırakmış gitmiş.
Ben de sana durumu anlatayım.
Tek tek
Vahit Kurşun. Yeni mahallede oturuyorum. Yeni mahalle sakinlerinden. Gördüğünüz gibi yolumuz bu. Kanalizasyon hattı çekildi. Kanalizasyon hattı çekildi. Aynı bu şekil bırakıp çekip gittiler. Kanalizasyon hattı patlamış. yirmi gündür. yirmi gündür. Gelip bir hattı yapacaklar. Kimse gelmiyor. Bugün bu eylemi yaptık. Yolu kapattık. Bir tane yetkili dahi buraya gelip de ne olduğunu sormuyor. Kepçeyi göndermişler. Gördüğünüz gibi kepçeyi göndermişler. Yolu açmak için. Gördüğünüz gibi alternatif yol olduğu halde bütün kamyonlar buradan geçiyor. Toz, pislik, her şey var burada. Gece gündüz. Gece gündüz TOKİ'lerin kamyonları, mikserleri buradan geçiyor. Gece vardiyası bir gündüz bir gece. Huzur vermediler. Ve yetkiler hiçbir şekilde bunu görmemezlikten geliyor. CİMER'e attık. Hakkari sayfasına attık. Hakkari Belediyesi'ne gönderdik. Bütün yetkileri aramamıza rağmen gördüğünüz gibi ilgilenen yok.
Talebiniz nedir?
Sadece tek talebimiz yol vermişiz. Vermişiz. Tapulu arazimiz olduğu halde biz bu yolu biz vermişiz. Ama yolu yapan yok. Sadece tek istediğimiz bu yolu yapmak, karşısının hattını yapmak.
Şurayı bir çeker misin? Bak canlı canlı.
Başka bir şey yok. Gördüğün gibi. Ve yol olduğu halde, alternatif yol verdiğimiz halde gene burayı kullanıyorlar. Mahalle içinde geliyor. Çocuklarımız dışarı çıkamıyor. Ne can güvenliğimiz var, ne sağlık güvencemiz var burada. Tek istediğimiz bir şekilde halletmesi. Başka bir şey demiyoruz.